Anne sütü ilk 6 ay aktif aldığını düşünürsek, anne sütü almamışsa, mama almışsa bile ek gıdayla almadı.
Hı hı.
Sadece mama aldı ya da sadece anne sütü aldı çocuk. Ve artık 5. ayın nihayetinde 6. aya giderken ek gıda dönemi başlıyor. Şimdi burada bazı böyle dizilere de bazen konu oluyor da işte danışmanla çalışmadıkları için şey olabiliyor senaryolarda. Zannediliyor ki 6 aylık oldu çocuk, tamam artık sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, ara...
Gelsin kebaplar, gitsin şeyler mesela.
Ha, sanki birden öyle değil. Adım adım tedricen bir geçişten başlayacağız ve bahsedeceğiz. Çocuk mama alıyorsa hekimler diyorlar ki 4 aylıktan sonra 5 aylıktan itibaren tadına baktırmaya başlayabilirsiniz. Mama alıyorsa. Anne sütünde 6 ay doyuruyorsa hiçbir şey vermenize gerek yok diyorlar. 6 aydan sonra başlayın diyorlar. Siz artık çocuğunuzun durumuna göre ona hekiminizle zaten bu süreci götüreceksiniz. O sürece göre başlarsınız. Ama şunu bileceksiniz. Anne sütünden ek gıdaya geçiş dönemi ek gıdanın ek olduğu bilinciyle ve tadımlık olarak başlayacak. Tadımlık olarakın lütfen altını çizelim. Neden biliyor musun? Tadımlık demek tek tek ver demek. Bulamaç yapma demek.
Hı.
<laughs> Bu çok önemli. Tek tek vermek çok önemli. Sağlığa bakan boyutunda önemi şu. Çocuğumun alerjisi olabilir ve ben o alerjisini tespit edebilmem için tek bir gıda veriyor. Çünkü bir sürü bir şey veriyorum. Hangisi alerji yaptı ona? Mesela nereden bileceğim?
Gibi.
Biz bunu birebir Ahmet Eymen'imizde yaşadık. Herkes bilir ki anne sütünden sonra en kıymetli protein yumurtadır.
Hı hı.
Ve çocuğun hani o gıda şeyinde çok önemli bir yeri var yumurtanın. Yumurta sarısıyla da başladı veya yumurta vermeye. İşte 6 aydan sonra biz o ek gıda döneminde yumurta her şeyi veriyorsun, peynirini bilmem nesini falan. Yumurtayı mıh gibi kapatıyor ağzını. Almıyor çocuk. Ne yaptıysak ama şu şekilde verelim olmadı, bu şekilde verelim. Çocuk kesinlikle almıyor. Bir gün allem ettim, kallem ettim, verdim yumurta sarısını ona. Çünkü ben de bir anne olarak <laughs> ne istiyorum? Sağlığı tam olsun ve yumurta yesin istiyorum.
Ya. Ciğerli muhallebiler falan ya.
Ha, onu yapmadık çok şükür de. Verdik yumurtayı. Yumurtayı verdik. Ertesi gün bütün vücudu dökmüştü. Doktora gittik. Yumurta alerjisi. Ben eğer bir sürü şeyin içinde vermiş olsaydım onu nasıl tespit edecektim? Acaba hangi biri yaptı? Tek tek denemeye. O yüzden hani hekimlerin dediği bir şey var. Yiyecekte 3 gün kuralı. Bir gıdayı ver. İlk defa yediği bir şeyi 3 gün boyunca ver ve farklı bir şey katma o zaman. Tek bir yeni bir şey katılsın ve gözlemle. Çocuk döktü mü, damak tadına uydu mu, bunların hepsini gözlemle. 3 gün. O yüzden acele etmeyeceğiz. Çocuğun tam anlamıyla öğünlerinin oturması ve artık normal bir yetişkin gibi yiyebiliyor hale gelmesi 1 yaşından sonra zaten. O zaman bizim 6 ayda başladığımızı düşünürsek 6 ay gibi bir süremiz var öğün oturtmak için.
Evet.
Az bir zamanda öyle bir haftada otursun falan gibi bir şey değil. O yüzden Evimizde normal sık yedirdiğim, yani ailemizde pişen, sık yenilen sebzeleri, meyvelerin o 6 ay boyunca tadına baka baka, sonra ufak ufak kombinlere başlaya başlaya çocuğumuza sunmaya başlayacağız. Ama şu bulamaç meselesinde önemli bir şey var ki biz şunu yapabiliriz birebir, çünkü bu anneyle, şu anlatacağım anneyle tanıştığım için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğa sağlıklı şeyleri bazen bazı gıdalara defanslı olabildiği için sevdiği şeylerin içine katalım diyebiliyoruz. Burada da şöyle bir anneyle bir gün sohbet etmiştik. Bizim çocuk diyor balık yemiyor, balık çok önemli işte omega 3 falan ama muhallebiyi çok seviyor. Muhallebinin içine balık katıyor.
Ben onu ciğer diye aklımda kalmış bak.
Dedim balık. Dedim ki hiç tadına baktın mı? Yok dedi, bakmadım. <laughs> Ne olur dedim bir bak, <laughs> gözünü seveyim. Çünkü çocuğu yedirmek sadece karnının doyması değil, bir damak tadı oluşturuyorsun çocukta. Düşünsene muhallebili balık, yani hiç hayal edemiyorum. Kötü bir şey olsa gerek. Yani balık zaten aktif kokusuyla, tadıyla çok yoğun bir gıda. Bir de muhallebi tatlı. Ne oldu o yani? Abuk subuk bir şey oldu. O yüzden kendi yiyemeyeceğimiz şeyi çocuğa yedirmeyelim. Burada bir damak tadı, damak kültürü inşa ettiğimizi unutmayalım. Geçen annemle Meva'nın ek gıda sürecine başlarken dedim ki anne sen dedim bana, ya bak bebeğim muhtemelen yani ama aklımda şöyle bir görüntü kalmış. Şey de yok, flu yani olay hatırlama falan yok. Sadece o görüntüyü hatırlıyorum. Böyle sarı ve benim ay yine mi bunu getirdi annem diye hissettiğim bir şey yediriyordum bana dedim. Neydi bizim o sarı şey? Sapsarı da bir şeydi yani, böyle safran sarısı bir şeydi. Dedi sarı ne olacak dedi ya mercimek çorbası.
<laughs> Yani
<laughs> Ne olacak ama kesin içine bir şey katıyordu yani. Çünkü <laughs> gerçekten yine mi bunu yiyeceğim diye kendimi kötü hissediyordum. Demek ki belki de sadece mercimek çorbasıydı. Belki bir şey katmıyordu ama demek ki damak tadıma uymuyordu yani.
şimdi mercimek içiyorsun gel.
Şu an seviyorum gerçi. Artık neyse, belki yumurta sarısı mıydı ya da işte bir kombin vardı orada. <laughs> O hoşuma gitmiyordu.
Belki de yani.
Dolayısıyla damak tadı kısmı çok önemli. Sadece çocuğumuzun karnını doyurmadığımızı, bir kültür, bir yemek kültürü oluşturduğumuzu da burada unutmamamız gerekiyor. Ek gıda dönemine geçerken özellikle zihnimizde bunlar kalmış olsun.
Bir de şu hatırlatmayı da yapsak sanki iyi olur. Tatlılardan değil de sebzelerden değil mi?
Şahanesin. İşi bilenle yayın yapmak da farklı olur.
Ya ne yaparsın artık? Üçüncü çocuk aldı ya.
<laughs>
<laughs>
Bugün bak annem inşallah izlemiyordur. Bir böyle bir konuyla alakalı <laughs> konuşuyoruz. Annemin işte bir çocuğa bir şey yapması, şimdi konuyu da hatırlamıyorum da. Sen de dedin ya, yani annen daha iyi bilir tabii dedin. Ben kaç çocuk baktım ki dedim. Ben de dedim ki sen bir çocuk fazla baktın annemden. Bizim üç, onun iki. Dolayısıyla gerçekten tecrübe çok önemli. İnsan tecrübe de zaman içerisinde kazanıyor. Ellerinden öperim. <laughs> Annelerimize selamlar, sevgiler.
Kulaklarını fazla geçsin.
Ama bak çok güzel bir şey hatırlattım. Anne sütünün, bilmiyorum anneler bazen tadına bakıyorlar merak edip. Tadı nötr, tatsız. Yani ne tuzlu ne tatlı ne ekşi bir şey değil, tatsız. Aynı şekilde formül mamalar da öyle, tatsız, bir tadı yok.
Tatsız.
Nötr yani. Çocuk 6 ay boyunca nötr gitti damak tadı olarak. Şimdi genelde beslenme kitapları aldınız. Bizim minik bebeğim Afiyet de burada var mı?
Yok, onun baskısı da yok.
Baskısı da yok.
Onu inşallah 2019'un sonlarına doğru.
Yeni baskıda inşallah. Sonlarına doğru inşallah buluştururuz. 6. ayda itibaren onun içinde evet, onun içinde beslenmeye dair öneriler de var, onu da gösterebiliriz.
Şu var ama bir dakika, şu var. Bunun içinde de var. İlk 12 ayda bebeğin gelişimi, beslenmesi oyunları kitabı. Buradan da tavsiye etmiş olalım.
Daha geniş. Bak aynı şekilde ben şunu da göstereceğim. Şu çocuk eğitiminde 100 mucize çözümde bağlanma, uyku ve beslenme problem. Bizim bugün süre ne kadar yeter bilmiyorum. Çok daha geniş beslenme önerilerini bu kitapta da bulabilirler. Fıtrat pedagojisinde de demin bahsettiğimiz ayeti bakış açısına dair çok daha geniş bilgi bulabilirler.
Hı hı.
O notlara da düşmüş olayım. Niye söylüyorum bunu? Genelde bebek beslenme kitaplarında aldığın zaman çoğu da çeviridir. Çeviri eserdir zaten onların. Nereden başlar? İşte elma püresi falan gibi meyve püreleri önerilir kitaplara baktığın zaman. Ve kolaydır da hemen rendelersin, fıt verirsin ya da elmayı hafif suyunu çıkartıp verirsin gibi. Oysa ki tatlı lezzet damak tadı olarak tuzlunun ve ekşinin daha üstünde. Tatlı en baskın damağımızdaki lezzet.
En hoşa da giden.
En hoşa da giden zaten en baskın olan o. Şimdi hiç nötr gitti 6 ay boyunca çocuk. 6 aydan sonra ilk tatlıyla başlarsam damak tadını çok yüksek bir yere çıkarmış oluyorum. Sonra nispeten tatlıya göre çok daha tatsız olan sebzelere çocuk direnç gösteriyor. Çünkü tatlı lezzete alışıyor ve hep onun gibi istiyor. Yani bu çikolata verdin, verdin, verdin. Ondan sonra da tutuyorsun brokoli diyorsun yani. Hangimiz için cazip bir şey bu değil. O zaman ne yapacağız? Anne sütünden geçerken ilk sebzelerden.
Hı hı.
İlk sebzeleri deneyimlesin. Kahvaltı olarak zaten yumurta, peynir vesaire başlanıyor. Yani tuzlu ve tatsız. Sebzeleri pişirirken içine tuz 1 yaşına kadar hekimler önermiyorlar. Bence de olmaması daha iyi. Neden? Bir geçiş olsun. Tuz koyduğunda yine çünkü tadını daha aktif bir hale getiriyorsun.
Hı hı.
Oysa ki bir sebzenin kendi tadı, tuz katılmamış tadı az bir tattır yani. Çok hani damak tadı açısından aktif bir tat değildir. O yüzden sebzeleri kendi tatlarıyla bir deneyimlesin. Sonra bir yaşından sonra salçalıdır, yağlıdır, tuzludur yiyecek zaten, onları görecek. İlk oturan tat o olsun. Onlara alıştıktan artık birkaç ay geçtikten sonra zaten et başlıyor, işte protein falan başladıktan sonra tatlılarla aktif birlikte olması o zaman olsun. Böylelikle çocuğumuzun da o sebzeleri reddetmesinin önüne geçmiş oluruz. Bak şimdi beslenme uzmanları diyor ki yetişkinler için sebzeleri çiğ yiyin, değil mi?
Hı hı.
Ispanağı alıp haşlayıp pişirip öldürme diyor. Doğra diyor salataya, çiğ olarak ye. Biz bunu yapıyor muyuz hayatımızda? Yapamıyoruz.
Yapamıyoruz.
Yapamıyoruz ve bize yeni farklı bir şey gibi geliyor. Bu nasıl çiğ yiyeceğiz ki onu diyoruz. O nasıl ki tadı?
Çünkü hep bir tuzlanarak, yağlı yağ, ona alışmışız ve onu arıyor damak tadımız. Çocuk çiğ yemeyecek olsa da tabii ki hafif püre haline getireceğiz çiğ ıspanağı çünkü zor hani küçük bir bebeğin yemesi.
Hı hı.
Ama içine tuz katmayarak, tadını, lezzetini farklılaştırmayarak o çiğ lezzete yakın bir damak tadı kodlamasını da oluşturmuş olacağız. Böylece yetişkinlik yıllarında o sağlıklı beslenme dediğimiz şey doğal bir şekilde hayatında olacak.
Doğal gelecek.
Gidip de bir diyetisyenden aldığı ve mecbur olarak yediği, ay ne tatsız dediği bir şey olmayacak yani. Bunu da çocuğumuz için sağlamış olacağız inşallah.